Hamit Bey, ağır metal nedir? Bentonitin ağır metale etkisi var mıdır?
Evet, e, ağır metal deyince vücutta kontamine olarak kalan, asimile olmayan metal iyonları, yani kurşun, kalay, bakır, bazen bakır da ağır metaldir, civa, arsenik, kobalt, buna benzer nikel daha çok sayılabilir. Günümüzün en kötü hastalığıdır bu. Çünkü artık ağır metallere karşı maalesef tedbir almıyoruz. Ağır metaller vücudumuza çeşitli yolla, besinlerle, hava yoluyla giriyor. Organlarda birikiyor ve organ yetmezliklerine, beyinde birikirse de inanılmaz beyin hastalıklarına e, sebep oluyor. E, bentonit bu konuda çok etkili bir şelatördür. Yani e, bilinen birkaç tane daha şelatör var ama bunların çoğu kimyasaldır. Ama bentonit doğal bir kil minerali olup en büyük görevi vücuttan ağır metal toplamaktır. Çünkü çok yüksek negatif iyona sahiptir bentonit. Ağır metaller de biliyorsunuz pozitif yüklüdürler ağır metal iyonları. Vücutta nerede saklanırsa saklansın bentonit müthiş bir bağırsak emilimi olan bir maddedir. Dokuların içerisine çok kolay girip çıkan, çünkü tane yapısı müthiş küçüktür. sıfır onda bir nanoya kadar tane boyutu düşmektedir. Bu nedenle en güvenli şelatör, en güvenli ağır metal atımı bentonitle yapılır. Bu sorunu yaşayanlar muhakkak bentonit kullansınlar.